Son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Hollanda'ya markete geldik ve bence Hollanda'daki fiyatlar daha iyi ki ben Instagram'da paylaştığım zaman da çoğu insan Hollanda'da daha ucuz demişti. Şimdi size göstereceğim fiyatları. Bakın mesela domates bir kırk dokuz. Aşkım ananası ben şeyde alıyorum ya, doğranmış alıyorum.
Ha, bu da güzel oluyor.
Ha?
Niye? Niye? Niye?
Ha, sen keserim diyorsan al.
Kesin.
Çünkü ben kesmeyi sevmiyorum onu.
Ben böyle doğal seviyorum.
O da doğal canım.
O doğal değil. Tam doğal.
Kabağımız var.
Patlıcan var mı ya?
Var var, evet. Biber, patlıcan, mandalin yok.
Mandalina.
Ama mandalina Albert Heijn'in mandalini daha güzel. Kivi alabiliriz.
Ha?
Birazcık kivi alabiliriz.
Şöyle.
Fiyatları görüyor musunuz? Ah. Antep tipi salça var.
Ne?
yirmi iki doksan dokuz. dört iki yüz gram.
Hangisi? Rijstwafel?
Çiğ peynirliymiş.
Çekeceğiz. Arada bir. Ya ondan değil ama.
Yok yok, biz fıstık ezmesi arıyoruz.
Ya ondan değil. Ben o Türkçesini sevdim de.
O direkt böyle krem peynir gibi oluyor. Direkt onunla şey yapıyorsun. Canım.
Süzme peynir bundan olur mu?
Ha al al. Evet. Süzme değil şey sürme.
Bilmiyorum. Nereye? Kaymak alalım.
Aa evet, kaymak al.
Nerede?
Ezine peyniri var. Kaymak bilmiyorum. Şu bak Azerbaycan'daki şeye, ballı torta benziyor. Marlenka. Bence ismi de birazcık Rus işi. Ballı tort çok ünlü. Çiğ köfte. Gelin hadi gidelim.
Anne ay.
Gidelim.
Sos almıyor mu?
Ne?
Ay.
Sos almıyor mu?
Sosis mi? Bak içine sinen varsa al. Açayım mı şimdi? Ama açmayayım. Ödeyelim öyle açalım, olur mu?
Bak burada senin peynirin.
İkimizin için aldım.
Vermesin tamam tamam.
Poşet vermediler bize. Parayla satıyorlar poşeti. Dubai'de. Ne alaka değil mi Dubai çikolatası? Yalnız her yer açık. Aksiyon açık, Kruidvat açık. Böyle şu an pazar ama Hollanda açık, yaşıyor.
Sadece araba. Sadece e, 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 altı tane mi param var?
Bunlar daha stratejik millet oldukları için akıllı milletler.
Şimdi altı oldu altı.
Bak pazar günü de açıyorlar.
E, e, önce altı.
Poşeti bile de parayla satıyorlar.
Her yerde göster.
Hayır aşkım.
Altı.
Hı.
Belçika'daki Türk marketleri sana parayla mı veriyor?
Yo, tabii.
Ne? Aldığın beyaz torbaları parayla mı alıyorsun? Onlar ekstra da veriyor işte.
Onları değil. Oradan yolun Meram'da parayla alıyor.
Canım hayır. Ekstra düzgün böyle poşet istersen.
Evet. Sekiz tane var sonra ne?
Sen restorana gelip yemek yiyelim adam akıllı. Gerçekten bak.
Aşkım niye ben çiğ köfte yiyince sorun oluyor da sen orada abur cubur yiyince sorun olmuyor? Niye ben şimdi böyle garajda durdum <laughs> yiyorum diye bana böyle yapıyorsun?
Baba, Mahmut. O ne?
Oğlum bunu annen aldı inşallah iyi.
Baba, anne, anne, anne dedin ya.
Annesi alınca nasıl?
Ya.
Ay hangi marka şu Santat'ın çiğ köftesini deneyeceğim.
Haklı.
Saat sabah kaç?
Ne sabah öyle mi?
Saat öğlenin kaçında?
Tamam, çok güzel.
Hmm. Hmm.
Güzel mi?
Hmm.
Hı?
Güzel şeyden aldım, daha güzeldi ama. Lider'den aldım.
Bu kötü mü?
Kötü değil.
Tamam, ben böyle yaptım.
İster misin? Hmm. Acılı.
Ben babam gelir.
Yaprağı sarıp mı yesem?
Umarım alsın. Ben de. Açacağım açacağım. Bir aksiyona girip çıkalım.
Hmm. Ha, güzel böyle tabii. Orijinal çiğ köftesi gibi değil. Bulgurla yapılmış vejetaryen. Ama yani o şeyi geçiriyor biraz. İsteğim.
Baba, mini. Ben varım. Baba var.
Evet.
Saşa var. Ve Taşa var.
Evet. Evet.
Şimdi o yüzden biz altı kişiyiz.
Evet, biz artık evde altı kişi yaşıyoruz.
Evet.
Ve aksiyona geldik. Çünkü neden gelmeyelim? Çünkü hemen karşımızdaydı. Güzelmiş bak, bu Belçika'dakinde yok bu.
Alo.
Kağıt havlu alalım.
Alo alama. Alo alama. Şey koyayım.
Anne yirmi euro var.
Hmm. Çingen gibi taşımıyor musun?
Anne, anne.
Canım.
Yerinin içine binebilir miyim?
Hayır anneciğim, taşımaz.
Oğlum onun içine giremezsin. Çok şey değil mi? Sakin.
Çok boş mu?
Boş değil de çok insan yok.
İnsan yok içinde. Hmm.
Pop, pop, pop.
Oğlum da
Aa, şey alabiliriz. Halloween için buradan alabiliriz bak, çocuklara vermeye bir şey.
Tamam alırız.
Bakayım bir canım, onlar ne? Halloween için çocuklar gelecek ya. Ah, sen o elindekini alabilirsin.
Ne?
Sen de onu alabilirsin ama Halloween için alıyoruz.
Ne? Halloween için kendimi de bir tane ayırabilir miyim?
Tamam, kalanları da kendimiz yeriz, tamam.
Ama anne.
Koy anneciğim, tamam koy.
Let's go.
Tamam, onu kendimiz için alalım, koy.
Hoppa. Anne. Bunu da kendim. Anne.
Bunlar anne çocuk işte.
Anne.
Dur tatlım. Ha.
Çocuk diyor ki annem ben tanıyorum onu çocuğu.
Ha.
<laughs> YouTube'u annesi de böyle çok gerekli sanki diyor bize.
Anne. Anne.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun şu an?
Yok yemin ediyorum.
Kimmiş o? Hollanda'da bile tanınıyorum yani, düşünün ya. Annem.
Ama annesi çok gerekli diyor.
Vah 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 vah.
Bakalım.
Anne.
Hı?
Anne.
Yeşilli çocuk mu?
Anne.
Annem.
Birisi bize tık tıkladı. Biz ona bir bundan bir de ondan.
Bu benim manzaram. Çok güzel.
Evet.
Alt taraf çok kalabalık ama üst taraf çok sakin ve güzel. Ahsangil oradalar.
Ama sanki kalabalığa göre de sakin ama.
Değil mi? Çok böyle bağırış çağırış bir şey yok.
Kalabalığa göre sakin.
Çocuklar da sakin. Enes de oradan çık.
Güzel sistem yapmışlar.
Hmm.
Orman içi birazdan da gezintiye çıkarız.
Evet aynen. Karşı taraf böyle güzel görünüyor.
Onlar da şey yapmış olurlar. Aslında şu an bak ağlıyor ama geçiyor ağlaması ya. Şey yapmıyor çok.
Görüyor musun? Bir de bence kardeşler de şöyle bir şey oluyor. Başka bir ortama girdikleri zaman hani diğer çocuklara karşı birlikte takılma ihtiyacı ihtiyaçları oluyor, evet.
Birbirine tutuyorlar tabii tabii tabii. Birbirine tutuyorlar canım.
Yemek falan da var, yemelik şeyler. Flamitjes ne oluyor?
Onların küçük şeyleri var ya. Böyle hazır yemekler var ya, dondurulmuş. O tarz şeyler. Biz satıyorduk ya. Bir tür balon falan satıyoruz.
Hmm.
Dehşet yiyorlar bunlar ya bunlar.
Güzel mi tadı? Pannenkoek. Aa, hot dog. Hmm. Güzel yapmışlar.
Bayağı büyük bir park. Araba nerede? Koş, binebilirsin arabaya. Enes, binecek mi arabaya?
Ben önce arabaya sonra dönmem.
Yapraklar düşüyor.
Ha, Klimbos bak. Aslında Klimbos bak. Ha.
Gelin bakalım ne yapıyorlar.
Çok merak ettim hadi.
Ağaçların arasından böyle tırmanma şeyleri yapmışlar.
Gel hadi oğlum.
Bakar mısınız? Çok güzel.
Wow, nasıl çok Mama.
Ya.
<laughs>
İkan Enes.
Groen, oranje, zwart, purple.
Bak çocuklar da yapıyor. Bence Enes'le yapabilirsin.
Yok, Enes'i, Enes'i yapamam.
Aşkım çocuklar da yapıyor. Gelsen oraya bakacağım. Bungee varmış. Bungee jumping var galiba.
Şey var. Benim bungee jumping'e bakalım.
Bungee yazıyor. Free fall yazıyor. Oha çok güzel. Baksana çocuklar da yapıyor.
Ama çocuklara bak. Hem de bunu alıyorlar. Bir abone falan vardır bunun.
Ne? Neyi vardır?
Evet, tamam.
Bakalım ne yapacak. Baksana çocuk var yukarıda. Aa, iniyor. O çocuk oradan inecek. Tırmanma e, altı yaşından itibaren yapılıyormuş ve en aşağı yüz yirmi santimetre olman gerekiyormuş. O yüzden Enes yapmayacak ama bir gün böyle hani çocuklara bakabileceğimiz birisi, bakabilecek birisi olursa yanımızda Pervin'le biz yapmak istedik. Bak. Gördün mü? Rahat mı?
Evet.
Tamam hadi.
Kaç ki? Evet.
Yani biraz da o
Bak bak bir saydı bak.
Baba, baba baksana.
Ha. Kestane değil ki o.
Baba, ama taşları burada o taşıyabilecek. Baba, bu taşları bana o söyleyecek benim benim büyüğü.
He. Olabilir, tamam.
Ah, yaprakların sesini duyuyor musun? Çıt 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 çıt. Kestane bulamadık bak. Kestane bulmamız gerek. Çok hızlı gidiyor ha.
Hmm.
Aslında kestane buldun mu? Gel bir kestane bakalım. Kestane bulalım ki.
Hmm, oraya geliyor sonra bir üste çıkıyor. Ve diğer tarafa doğru kayıyor.
Adımları takip ediyor. Enes kom. Ay altı yedi.
Aynen, şu bayağı küçük görünüyor.
Enes bunu rahat yapar ya.
Ama bayağı böyle kapsamlı yapmışlar.
Enes güzel yapar bunu. Bir de her yerde de şeyler var. İşçiler var.
Hı hı.
Birisi mesela takıldı mı falan herhalde yardımcı oluyor.
Evet, anlatıyorlar en başta.
Evet.
Buraya aynen kıyafetlerimizi giyip gelelim. Çok temiz, çok güzel bir orman.
Ah. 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 Biz de. Ah. Ah. Biz de.
Dedim burası açıkmış.
Açıkmış.
Girsek mi? Hadi girelim.
Girelim. Alsana ya siz girin mesela.
Kalbime şey <laughs> doldu resmen.
Yine siz girin.
Hı. Değişik bir ikinci el değil mi? Değişik. Belçika'daki gibi değil, farklı. Hollanda'da bir ikinci el. Yani böyle bir şey almasam bile gezmek hoşuma gidiyor niyeyse. Yani böyle çünkü insanların nasıl yaşadığını, neler yaptığını, neler hobileri olduğuna kadar anlayabiliyorsunuz bence ikinci elde.
Die kost een euro vijftig.